Saat şu an gece iki buçuk. Yolda geliyorum. Karşıdan bir araba geliyor. Bir far, bir far arabada. Aman Allah'ım. Yol görünmüyor. Dümdüz gidiyorum. Arabada böyle geliyor. Meğersem sinyal vermiş, dönecekmiş. Önüme bir kırdı. Bir fren. Açtım camı, dedim sen ne yapıyorsun? Görmüyor mu dedi. Sinyal veriyorum. Dedim görmüyorum. Gel dedim buraya. Gel. Kavga edeceğiz neredeyse. Dedim gel. Bak dedim sinyalin görünüyor mu? Bir baktı. Görünmüyormuş. Dedim niye görünmüyor biliyor musun? Bu fardan dolayı. Sen öyle bir xenon far takmışsın ki bunu yapan mimarı, mühendisi salak, geri zekalı, o farı takmayı bilmiyor. Sen biliyorsun, sen akıllısın. Adam onu ona göre yapıyor. Ben buna böyle far takarım. İşte sinyal burada beş watt'tır, yirmi bir watt'tır, on beş watt'tır neyse yanar görünür. İşte park lambaları beş watt'tır, stop yedi watt'tır, arka sis lambası on beş watt'tır. Bunların dünyada standart bir ölçüsü var. Sen bir far takmışsın, sinyal yok, görünmüyor. Niye? Farın çok yüksek. Yani bunu yapan mimarı, mühendisi geri zekalı, o farı takmayı bilmiyor değil mi? Devletin bunlara bir çözüm bulması lazım. Ben aşırı profesyonel, takipte kalın.